Herkese merhabalar. Bugün Oxford'a geldim. Oxford'un simgelerinden biri olan, daha doğrusu isminin anlamı Ox, buraya özgü bir boğanın ismi aslında. Ford'da böyle geçit yeri demek. Yani öküzlerin geçtiği yer anlamına geliyor. Bugün altı saat ayırdım buraya. Daha sonra Londra'ya geri döneceğim. Burayı keşfetmeyi heyecanla bekliyorum. Gerçekten hava çok soğuk bu arada. on dakikalık şehir merkezine tren istasyonundan yürüyüş var. Ve yine de manzaralar şimdiden çok güzel. Christmas market olduğunu da duydum ve böyle süslemelerin olduğunu da duydum. Ben hepsini çekeceğim size. Sabah Marylebone'dan kalkan trene bindim. on iki sterlinde, dönüşü de on altı sterline aldım yanlış hatırlamıyorsam. Fiyatlar hemen hemen aynı bu arada. Hani on günde alsanız aynı gibi. En uygun treni seçtim. Çeşit çeşit trenler var. Trenin kalitesine göre de değişiyor aslında. Tren istasyonundan bir saat yirmi sekiz dakika sürdü. Daha hızlı trenler daha pahalı söylediğim gibi.
Hava her ne kadar soğuk olsa da Oxford beni güneşli karşıladı. Şimdi Oxford Kalesi'ne doğru gidelim.
Sabah kahvaltı etmeye hiç vaktim yoktu. Tren istasyonunun orada bir market vardı. Genelde marketlerde, Marks and Spencer'da, Sainsbury'de, Tesco'da meal deal'lar var. İşte içecek, sandviçiniz, belki yanına snack dedikleri böyle çikolata olabilir, bir cips olabilir, atıştırmalık bir şeyler de alabiliyorsunuz. Üçlüsü altı sterlindi. Yok işte ben snack istemiyorum, sadece içecek istiyorum derseniz de varda üç yetmiş beş falandı sanırım. Böyle daha uyguna geliyor. Doyurucu bir şekilde sandviç bulabiliyorsunuz.
Oxford Kalesi on birinci yüzyılda Normanlar tarafından inşa edilmiş ve yüzyıllar boyunca hem kale hem de hapishane olarak kullanılmış. bin dokuz yüz doksan altıya kadar burada mahkumlar kalmış ve bugün bu tarihi yapı müze olarak ziyaret edilebiliyor. İsterseniz kendi başınıza, isterseniz de anlatımlı turlar satın alarak gezebilirsiniz.
Hemen kalenin yakınlarında bir yerde alışveriş merkezi, birkaç mağazanın bulunduğu alışveriş merkezi var ve alışveriş caddesi var. Burada küçük bir Christmas market kurulmuş.
Covered Market'e geldim. Burası bin yedi yüz yetmişlerden beri açık olan tarihi bir pazar alanı. Üstü kapalı olduğu için soğuktan, yağmurdan da korunabilirsiniz üstelik. İçeride küçük kafeler, pastaneler, hediyelikçiler ve yerel dükkanlar var. Çok tatlı dükkanlar. Buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Yemek yemek isterseniz de ilk tercihiniz burası olsun. Çünkü gerçekten çok uygun fiyatlı hem de lezzetli.
Buraya ilk izlenimlerim çok iyi gerçekten. Öyle çok yediğimi içtiğimi paylaşmayı seven biri değilim. O yüzden paylaşmıyorum ama güzel binaları görmeye devam edelim.
Radcliffe Camera, Oxford Üniversitesi'nin merkezindeki en ikonik binalardan biri. bin yedi yüz otuz yedi bin yedi yüz kırk dokuz yılları arasında inşa edilmiş, ilk başta bağımsız bir kütüphane olarak planlanmış olsa da sonrasında Bodleian kütüphanelerinin bir parçası haline gelmiş. Hatta söylenenlere göre bu iki kütüphane arasında kitapların taşınabileceği yeraltı tünelleri ve koridorları mevcut. Bodleian kütüphanelerini gezmenizi tavsiye ediyorum. Harry Potter severler de bilecektir ki bazı sahneler burada çekilmiş. O nedenle çok popüler bir kütüphane. Ben iki hafta öncesinden biletlere bakmış olmama rağmen uygun bir bilet bulamadım. Biletlemeler bir ay öncesinde açılıyor ve çok hızlı tükeniyor. Eğer gezmeyi düşünüyorsanız buna göre bir plan yapmanızı öneririm. Kütüphanenin otuz dakikalık bir tur için on sterlin gibi bir ücreti var. altmış dakikalık ve rehberli turlar gibi seçenekleri de mevcut. Aşağıya siteyi linkini bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz.
Burada beş kat görüyorsunuz. Bu beş katın her bir katındaki işlemeler farklı bir Rönesans dönemini işaret ediyor aslında. Karşısında da Divinity School var. Oraya girişler iki buçuk euro ve oraya daha rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Buradaki bazı kapıların üstünde bu şekilde müzik okulu, işte ahlak felsefesi okulu gibi, doğal bilimler okulu gibi gibi böyle kapılar var. Bu kapılar zamanında kullanılan kapılar.
Hemen Bodleian Kütüphanesi'nin sol tarafında o ünlü köprü gözüküyor. Biraz sonra oraya da gideceğim. Eğer buradan da devam ederse Sheldonian Theatre da yine ilgi çekici noktalardan biri. Oxford'daki bu kütüphanelere bu ülke sınırları içerisinde herhangi biri bir kitap basarsa, yayınlarsa ücretsiz bir kopyasını buraya göndermek zorunda. <clears throat> Tam olarak miktarını bilmiyorum. Gerçekten köklü ve eski olması nedeniyle binlerce kitap var burada. Sheldonian Theatre'ın binası bu şekilde. Dışarısında heykeller mevcut ve küçük bir Christmas market kurmuşlar. Buradaki heykeller önemli kişileri temsil ediyor. Hemen yanında da bir müze mevcut. Sights Köprüsü Türkçe'de çevrilişiyle ip çekiş köprüsü gibi oluyor. Asıl anlamı bu değil. Venedik'te bir tane köprü var. Ona benzetildiği için aynı ismi vermişler. Ancak çoğu kişi fotoğraflardan da bakıldığı üzere Sights Köprüsü'ne değil başka bir köprüye benzetiliyor. Asıl amacı iki tane koleji daha kısa yoldan bağlamak. Fotoğraf için güzel noktalardan biri. Burada bir kitap gördüm. Defter daha doğrusu. Gördüğünüz kedileri tanımlıyorsunuz ve çiziyorsunuz. Çok tatlı. Burada Christmas Market'te böyle e, haritaların ketene basılmış olan e, versiyonlarını yapan, Ebru sanatı gibi şeyleri yapan bir abiyle tanıştım. Daha doğrusu yani aa ne güzelmiş falan dedim, ben böyle konuşuyorum. Nereden geldiniz dedi. Dedim Türkiye'den geliyorum. Hemen Türkçe konuşmaya başladı. İngilizlere de benziyordu. Böyle Türklerle karşılaşınca insan bir mutlu olmuyor değil açıkçası. Gezmeye devam ediyoruz. Şu an Trinity College'ın önüne geldim. Girebiliyor muyum bir bakacağım. Normalde e, öğrencilerin sınav dönemleri vesaire olduğunda sokmuyorlar ya da belli bir ücret karşılığında girebiliyorsunuz. Hemen bakacağım, ona göre gideceğim.
Trinity College kapalıydı. Aslında giren öğrenciler vardı orada. Böyle hani biletlerini, kartlarını access edip giriyorlardı ama onların peşinden girmek istemedim. Onların peşinden uzun bir süre aslında kapı açık kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Hemen önünde zaten bir Christmas market kurulmuş. Orayı geziyorum tatlı tatlı. Ben biraz önce gösterdiğim şehir kilisesinden sonra bu sokak boyunca yürüyorum. Sokak High Street'e açılıyor. Bir de Christ Church'e gidiyor aslında. Onu görmek için buradan geçiyorum. Ama yine burada da High Street'te özellikle alışveriş yapılacak, hediyelik alınacak, bol bol Oxford'la ilgili amblemlerin görüldüğü, hediyelik eşyaların olduğu bir sokak. Christ Church College'ın oraya geldim. İçeri girmek için bilet almadım açıkçası. Buradan dışarıdan bakmayı tercih edeceğim. Kilisesi de arkasında bir ona ait bir kilise de var. Oxford Üniversitesi tabii en köklü üniversitelerden biri. Birkaç tane profesör ayrılarak buradan Cambridge kurmuşlar. Yarın da Cambridge'e gideceğim. Her ikisi de birbiriyle yarışan. Hatta eğer tercih ediyorsanız sadece birinizi, birini tercih etmeniz gerekiyormuş ki yani birini ikisini birden başvuramıyormuşsunuz. Birine kabul aldığınızda diğerinden alamıyormuşsunuz gibi gibi vesaire şeyler. Böyle tatlı tatlı rekabetler var kendi içlerinde. Tabii her ikisi de gerçekten çok çok iyi üniversiteler barındırıyor içerisinde. Buraya gelmeden önce şey diye düşünüyordum araştırmadığım için. İşte Oxford Üniversitesi, Ege Üniversitesi gibi, Cambridge Üniversitesi sadece tek bir tane gibi düşünüyordum. Fakat o şekilde değil. Kendi içlerinde farklı farklı kolejleri barındırıyorlar. Kolejler topluluğu aslında komple bir Oxford Üniversitesi'ni oluşturuyor. Bu anlamda da önemli. Bugün bayağı güneşli. Yağmur yok. Yarın yağmur gösteriyor. Soğuk ama en azından keyifli bir gezi oluyor. Güneşin olması, yağmur olmasından daha iyi tabii ki de. Güneş biraz olsun o soğuğu kırıyor şu anda.
Bu şekilde. Eğer Christ Church'ten buradan devam ederseniz hem çok güzel bir park var ve bunun sonunda da Oxford Botanic Garden'a çıkıyor. Yani botanik bahçesine çıkıyor. Ve Magdalene Church var. İkisini de görebilirsiniz dışarıdan. İkisi de güzel. Botanic Garden'a girmek ücretli. Ben burada kısıtlı vaktim olduğu için tekrar şehir merkezine dönmeyi planladım. Yürüyerek gezilebiliyor Oxford bu arada. Hiç hop on hop off bus gibi böyle şeyler almanıza gerek yok. Ve herkesin kendi tercihi ama gayet de yürüyerek gezilebilecek bir yer. Bir de burada Doğa Tarihi Müzesi var eğer gitmek isterseniz.
Müze bin sekiz yüz altmışlarda kurulmuş. Devasa dinozor iskeletleri, fosiller ve koleksiyonlarıyla ünlü bir müze. Giriş diğer müzeler gibi ücretsiz. Buradaki başka ilginç şey Einstein'ın Oxford'da ders verirken bin dokuz yüz otuz birde eliyle yazdığı denklem hala burada sergilenmekte. Buraya mutlaka gelmelisiniz.
Zamanı olanlar, çocukları olanlar özellikle çok tatlı bir anı geçireceklerine eminim. Oxford gezimin sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tren istasyonuna doğru gidiyorum. Çok rahat günübirlik beş altı saat ayırarak Oxford'u gezebilirsiniz. Hiç araç kullanmadım. Ee, yürüyerek gezdim. Özellikle de yazın falan da gelirseniz, e, eğer yağmursuz bir günse çok rahat gezilebileceğini düşünüyorum. Oxford'da merak ediyorsanız mutlaka günübirlik gelmeniz lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.